Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli hocalarım, 14. ünitenin ilk dersiyle beraberiz. Dersimizin ismi Cezmeden Şart Kelimeleri. Bizler daha önceki derslerimizde fiil-i muzari'yi cezmeden edatları görmüştük. 4 taneydi. Bunlar bir tane fiil-i muzari'yi cezmederdi. Onları hatırlayalım. Lem, lemme, lamul emir, la'ün nahiye. Şimdi burada da iki tane fiil-i muzari'yi cezmeden şart kelimelerini göreceğiz. Aslında bir önceki dersimizde in olarak görmüştük zaten şart edatını. Burada da 12 tane şart eden kelimelerden bahsediyor. Bunlardan iki tanesi edat, 10 tanesi isim. Fakat üst çatı olarak bunları kelime olarak ele almışlar. İn ve izme bunlar harf olarak geçiyor. Eyyu, keyfeme, enne, haythume, eyneme, eyyane, mete, mehme, me ve men kelimeleri de yine cezmeden şart kelimeler olarak geçiyor. Tabi bunların hepsinin ayrı ayrı anlamı var. İni daha önceki dersimizde görmüştük. Men mesela ne demek? Men akıllı varlıklar için kullanılan bir şart edatı. Bir örnek verelim. Men yakra kethiran yencah. Kim çok okursa başarır. Hem yakra hem de yencah ikisi de cezmedilmiş. İki tane fiil muzari cezmediyor. Mehme ve me akıllı olmayanlar için kullanılan şart edatı. Mesela me tezra tehsut. Ne ekersen onu biçersin. Bu da akıllı olmayanlar için kullanılan bir mübhem şart edatı. Mete ve eyyane zaman anlamı içeren şart edatı. Enne, haythu, eyneme mekan anlamı içeren şart edatı. Keyfeme keyfiyet bildiren şart edatı. Ve eyyuda muzafın ileyhe göre anlam ifade eden mübhem bir şart edatı olmak üzere toplam 10 tanesi isim, 2 tanesi harf, 12 tane 2 tane fiil muzariyi cezmeden kelimeleri görmüş olduk. Rabbim anlamayı nasip eylesin.